Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben stajyer doktor Denizhan Özgan. 9. videomuzda Almanya'da tıp stajına nasıl kabul aldığım hakkındaki serimize devam ediyoruz. Bu videoda sizlere Almanya'da staja başladığım ilk günden ve hastaneye adım attığım ilk andan bahsedeceğim. Bir önceki videoda sizlere kabul maili ve kalacak yer konularından bahsetmiştim arkadaşlar. Evimi ayarladıktan ve yerleştikten sonra staja ilk güne gidiş yaptım. Stajımın başlangıcından önce Uniklinik Köln'de kabul aldığım nöromodülasyon kliniğinde çalışan, bana stajım boyunca her zaman abilik yapan ve yardımını hiçbir zaman esirgemeyen Doktor Enes Gündüz abime de buradan selamlarımı iletmek isterim. İlk gün beni o karşıladı ve hastaneye birlikte giriş yaptık. Ve o günden itibaren de bugün de hala dostluğumuz devam etmekte. Enes abiyle birlikte hastaneye giriş yaptıktan sonra benim için yeni bir serüven ve yeni bir tecrübe başlamış oldu arkadaşlar. Evet, Almanya'daki stajımın ilk gününe dair bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ayrıca staja kabul sürecimle ilgili de serimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Almanya'daki stajım esnasında yaşadıklarım gerek mali olarak, gerekse hastanede, gerekse şehir hayatı olarak detaylarına ineceğim yeni serimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve tabii ki kanalıma destek olmak için beğenmeyi, yorum yapmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.